Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Sevgili Peygamberimiz de bir hadis-i şeriflerinde çocuk terbiyesine, bu konudaki ana babalara bunun ehemmiyetine dikkat çekiyor. Küllü mevludun yuladu alel fıtra. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Onu daha sonra annesi Müslümansa Müslüman, Yahudi ise Yahudi, Hristiyansa Hristiyan, Mecusi ise ateşe tapan bir hale getirir. Yani çocuk doğuştan fıtrat, yani tertemiz doğrular üzerinde dünyaya gelir ama başta annesi babası olmak üzere okul, çevre, diğer insanlar o çocuğun hayatında etkilidirler. Onu yönlendirirler. O bakımdan çocuğu ilk muhafaza eden, çocuğun ilk karşılaştığı anne baba. Ondan güzel davranış görmeli, güzel ahlak görmeli. Ondan kötü huyları, kötü ahlakı, şiddeti hiç görmemeli çocuk. Çünkü çocuk çok küçük yaşta anne babasını böyle teyp gibi alıyor yani. Filme çekiyor, alıyor. Ve çocuk çok erken yaşlarda karakterlerini oluşturuyor. Değerli kardeşlerim, çocuk gerçekten bir kültürün içinde doğuyor. Annenin, babanın bilgisi, kültürü, davranış biçimleri, kodları nasılsa çocuk da yavaş yavaş öyleleşiyor. Ailesiyle aidileşiyor yani. Çocuğu büyüten ve geliştiren bir iklim var. Bu iklim bahar gibi, yaz gibi güzel bir iklimse çocuk da öyle olacak. Ama kış gibi karlı, boralı, fırtınalı bir iklimdeyse yazık olacak o çocuğa. Çünkü medeniyetler çocuklarla yaşar. Toplum çocuklarla olgunlaşır. İstikbalimiz çocuklarımızdır. Her çocuk kendi istidadıyla, kendi kabiliyetleriyle dünyaya gelir. Ama daha sonraki ortamlar onu belirler. Bu ortamların başında aile gelir. Sonra okul, çevre, sonra içinde yaşadığı yürürlükteki sistem vesaire. Etkiler insanları. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala her annenin ve babanın içerisine çocuğuna karşı bir sevgi, bir şefkat, merhamet koymuştur ama yetmiyor, görüyorsunuz. Yani sevmek yetmiyor. Sevgiyi doğru kullanmak, yerinde kullanmak gerekiyor. Yani çocuğun en temel hakkıdır sevilmek. Anne baba sevgisini gösterecek. Yani bir meyvanın güneş ışığı karşısında olgunlaştığı tadını ve rengini alıp büyüdüğü gibi çocuk da sevgiyle büyür. Bunu göstermek lazım. Bazı insanlar sevgilerini göstermezler. Yani işiyle gösterir, anla be canım der. Anlamıyor çocuk, sevilmek istiyor yani.
Bunu göstermek lazım. Mutlu bir çocuk dönemi geçiren insanlar ilerideki hayatlarında da mutludurlar. Çocuk mutlu bir çocukluk yaşayamamışsa bunun acısını ve sıkıntısını ileride de çekecektir. Çocuğun fakir veya zengin olması eğitiminde ve yetişmesinde çok önemli bir faktör değildir değerli kardeşlerim. Biz nice çocukların okullarda çok başarılı olduğunu ve istikbalde çok büyük adamlar olduklarını gördük. Nice zenginlerin çocuklarının da çok şımarık, çok haramlara meyyal, işte sigara, uyuşturucu, alkol, fuhuş bataklıklarına düştüklerini gördük. Ailelerin bu konuda ilgisi ve doğru eğitimi çok önemlidir. Bazen çok fakir aileler ve bilgisiz aileler var ama dürüst insanlardır, karakterli insanlardır. Bunların çocukları da öyle oluyor. Bazen üniversite mezunu, sözde aydın, nice insanlar vardır ki bir sürü ahlaki hastalıklar taşıyorlar. Bunlar çocukları tarafından hep görülüyor ve çocukları kötü bir örneklik altında yetiştikleri için sonunda anne babalarına dönüşüyorlar. Dolayısıyla evet, fakirliği yenmemiz lazım ama fakirliği bahane ederek de çocuk eğitiminden kaçmak veya oralara bir bahane olarak sığınmak doğru değildir. Ve değerli kardeşlerim, çocuk eğitiminde dikkate almamız gereken bir başka konu şiddettir. Aile ve çocuk sorunları şiddetle yan yana geldiğinde çok belirleyici. Yani bir ailede şiddet varsa çocuğa da sirayet edecek ve ilerideki hayatında şiddet olacaktır. Bu arkadaşlarına veya eşine, çocuklarına yönelik bir şiddet olacaktır. Şiddet çocukluğun önünde hakikaten engel. İlmin, edebin, terbiyenin önünde büyük bir engeldir şiddet. Ailenin sosyal, kültürel ve ekonomik göstergeleri de elbette ki önemli bir belirleyicidir ama en büyük belirleyici o değildir. Sosyal güvencesi olmayan anne babaların tabii çocuğu ekonomik değer olarak algıladıkları ve onu küçük yaşta bir işe verelim, işte bir çıraklığa verelim veya çalıştıralım eve para getirsin diye çocukların eğitimine engel oldukları da bir sosyal vakadır maalesef. Bütün bunları devlet olarak, toplum olarak, ümmet olarak düşünmeli ve çareler araştırmalıyız. Çocuk belli bir yaşa kadar Anne babasından aldığı terbiye ile güzel bir okulda hayatında kendisine gerek olacak temel bilgileri almalıdır. Temel bilgilerden sonra kanaatimce ortaokul, lise veya mecbur etmek doğru değildir. Yani isteyenler okusun. İsteyen çocuklar ilkokulda temel bilgileri alsın. Annesinden, babasından bir karakter alsın ve bu arada da işte dini bilgileri, yani iman esasları, ibadet esaslarını, helal ve haramları öğrensin. Tabi dünyayı tanısın, okumayı, yazmayı bilsin, efendim toplamayı, çıkartmayı bilsin. Kısaca nasıl bir millet olduklarının tarihini öğrensin. Bundan sonra ona okuma zevki vererek bırakmak lazım. Ha, okumak istiyor, devam ettirmek istiyorsa okuyan çocuklara okul açarız. Bugün çocukları mecbur ediyorsunuz. Ailesi istemeyen veya kendisi istemeyen çocuklar, okumayı sevmeyen veya kabiliyeti olmayan çocuklar da gidiyor. İşte bizim zamanımızda sınıflar 50-60 kişiydi. Şimdi 20-30'a düşürmüşler sınıfları. Ama değerli kardeşlerim, okuyan çocuklar gelse, pırıl pırıl gözleriyle öğretmenin karşısında ilgiyle aç bir insan olarak baksa, öğretmen de rahat anlatır, çocuklar da rahat öğrenir. Herkesle tek tek ilgilenme de mümkün olur. Ben çocuklara sorardım, oğlum niye okula gelin? Mecburum hocam geleyim. Gelmeyeyim de nereye gideyim diyordu. Anam babam <laughs> mecbur diyenler vardı. Yani sokaklarda kaldırım mühendisi olsak yoruluyoruz, o da bitmiyor hocam. Sokaklar arasından bitmiyor, mecburen geliyoruz diyordu. Bir de devlet mecbur ediyor tabii. Oysa mecbur değil, gönüllü eğitim açık olmamız lazım. Çocuk gönüllü gelmeli. Hayat şartları onu başka yerde çalışmaya götürüyorsa, hayatında lazım olacak temel bilgiler ilkokul seviyesinde verilir. Sonra ona her an dışarıdan da okuma imkanları açarak istediği alanda çalışma imkanları vermek lazım. Herkesi okumaya zorlamak da doğru değil lise çağına kadar. Uzun bir hikaye, zorlu bir hikaye ama bir eğitimci olarak böyle düşünüyorum ben. Yani bu hükümetlerde anlamıyorum ki biz ilkokul mecbur olsun, ondan sonra mecburiyeti kaldıralım. 5 yıl ya da işte 8 yıl değilse yani 4 yıl kendileri bilir. Ama bunlar tutuyorlar, bir de anaokulunu da mecbur ediyorlar. Çocuğu anasından babasından, evet çocuk anası babası çalışan insanlarsa çocuğunu bir yere göndermeyi kendiler düşünür. Devlet de yardımcı olsun ama annesi ya da babası çalışmıyorsa evinde çocuğuna terbiye verir, ilgilenir, eğitir. Sen niye mecbur ediyorsun ya? Yani aç imkanı, isteyen verebilir çocuğunu de ama icbar etme ya. Niye mecbur ediyorsun?
Ama <clears throat> batılılaşma yolundaki sistemler ya da İslam dışı sistemler kendi sistemlerini, ilke ve ideolojilerini küçük yaştan çocukların beynine zerk etmek için bu mecburiyetleri yapıyorlar. Anne babaya diyorlar ki, efendim siz din anlatmayın çocuklara. Biz onu mekteplerde işte öğretiriz. Küçük yaşta çocuklara din anlatmayın derler bazı gavur taklitçileri. Çocuk 18 yaşına gelsin inancını efendim kendisi belirlesin. Öyleyse siz de ideoloji öğretmeyin. Ha? Ben dini öğretmeyeceksem sen de işte falanizm filanizm öğretmeyin. Siz de bırakın hangi sistemi, hangi inancı, karışmayın. Ama bana dinimi öğrettirmeyeceksiniz. Fakat siz falanın ilkelerini, filanın ilkelerini din gibi öğreteceksiniz. Aslında onu öğretmek için zihni boş kalsın diye bana dini öğretme diyorsunuz. Yok artık yani. Her neyse değerli kardeşlerim. Ülkenin <clears throat> kıblesi de çok önemli. Yani Müslümanlar İslam toplumunu oluşturur ve bu toplumu İslam devleti yönetir. İslam devleti de Allah'ın kanunlarıyla bir toplumu yönetir. Helal ve haramların uygulanmasına dikkat eder. Temiz bir toplum içerisinde. Yani çocuklarımızın istikbali bir yandan da buna bağlıdır. Türkiye medeniyet vurgusuyla çocuk özneye yönelik görevini hakkıyla yerine getirmeli ve çocuğa dinini, milletini, milliyetini, tarihini, ecdadını, medeniyetini öğretmeli, kavratmalıdır. Çocuğu kendi değerleriyle yetiştirmeli. Çocuğu efendim yabancıları taklitle efendim kendi dinini, milletini, milliyetini, tarihini, medeniyetini sevmeyen, onlara düşman olan bir zihniyetle yetiştirmemelidir. Bu büyük bir ihanettir. O yüzden baştaki ayet-i kerimeyi tekrar hatırlarım. Ey Müslümanlar, yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennem ateşinden kendinizi ve ailenizi koruyun. Koruyun. Allah bunda muvaffak eylesin hepimizi değerli kardeşler. Hoşça kalın ve selam.